<chuckles>
Editlere bakalım. En son nereye bakmışız? Bunlara bakmadık. En son şuraya bakmışım.
Ananı
Amına koyayım, korktum lan.
Ananı
Bu edit değil ki.
Ya ananı sikeyim, bu ne ya? Arkamda bir çıtırtı duydum amına koyayım. Oru
Bu edit değil bu.
Ya ananı sikeyim, bu ne ya? Ark
Dostum bu klip derlemesi.
Birileri senin için bir şey yapmış. Sal artık ya.
Ama edit değil, bu klip derlemesi.
Ya senin için bir şeyler yapmış adam.
Ya sağ olsun ama bu edit değil.
Elini taşın altına koymuş ya.
Buna okey veririm. Edit, bak, edit bu mudur mesela, bak gördün mü nasıl koymuş beni G T A altıya amına koyayım. Gördün mü?
Birazdan bu da A I edit değil ki diyecek.
Olsun. Edit. Bir şey alıp editlemiş. Bak ben. Uçaktan kaçıyorum hem de motorla. Bak ben. Kızı götürüyorum jet skimle. Bak ben. Polislere ateş ediyorum Army'den çaldığım M dört'le. Bak bu da ben. Egemen'le balığa çıkmışız.
<chuckles>
Bak ben. Bu kim amına koyayım? Bunu beğenmedim. Bak ben. Mito'nun motoru çalmışım. <laughs> Bu normal videolara falan gider yani. Bu ne? <laughs> İşte Elden Ring'de boss elini kaldırınca ben amına koyayım.
<chuckles>
Vur artık.
Yaptım. Yaptım diye bağırır. Yaptım. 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 Allah'ım yardım et. Allah'ım.
<laughs> Vay bu güzel. <laughs> Gerçekten var ya, orada bir can falan kalmıştı ya. Kameranın altında kalmış can barı ama. Birisi mesajlarını silmiş.
Güzel.
Elden Ring'i gereksiz zor yapmışlar deyince o üstteki çocuk gibi hissediyorum seni. Köylülük var yani.
Yok. Bu şunu Ercan'a yapsanız asıl ya. Ercan'a gider bu. Bu Bora'ya gider amına koydum delisi. Ya da Hasan Can'a gider bu. Bu daha çok Hasan Can'a gider. Bu ben. Bu nasıl bir resim ya? Harbi ergen ben. <laughs> Chat'te okurken ben amına koyayım. Chat'teki bazı insanların mesajını görünce ben. Amına koyduğumun deyip. Bak mesela şunu görünce aynı böyle olurum bak. Ne oldu? Rixie'ye bir kişi abone ol- basmış gene. Chat'te görünmüyor ya. Niye böyle? Bak. P U B G geç artık A Q. Gördüğüm anda size belli etmiyorum ama içimden geçen bu. Bu. Niye basmadan bastı şeyi geldi bana ya? Para ver. Ekrana adın çıktı, paranı ver.
Boş boşuna teşekkür etti bak.
Bu ne amına koyayım. Tamam. Her şeyi değişti, bakışları değişmedi. Ya yeter ya, her şeye beni koymuş amına koyayım.
Harbiden ya amına koyayım. Bulduğu her surata yapıştırmış seni.
Ya <laughs> o kadar aptalca bir edit ki ya. Amına koyayım, komikliği saçmalığına güldüm yani. Dua Lipa var arkada, başka biriyle şeyi yapıştırmış, beni değiştirmiş. Vay amına koyayım ya. Yeter ulan.
E yine laf etmedin.
Lan yeter. Neye laf edeyim? Bunda bir şey yok. Benim arabanın şeyini koymuş. <laughs>
<laughs> Person değil mi amına koyayım?
Persona alaka amına koyayım. Hmm. Burada ne yapıyorum? Hiç hatırlamıyorum burada ne olduğunu amına koyayım.